85 bin ve 100 bin lira arasında işte buradaki tehlikeli noktalardan bir tanesi devir daim termostat yenilenmesi. Ben bununla ilgili çok ufak bir tüyo vereceğim size. Hemen mi fark edildi yoksa araba hararet görüp... Evet, herkese merhabalar. Geçen hafta 65 bin ile 85 bin arası otomatik şanzıman araçları bir mercek altına almıştık. İncelemede bulunmuştuk. Şimdi de 85 bin ve 100 bin lira arasında alınabilir otomobilleri incelemeye devam ediyoruz. Yani bizim 85 bin ile 100 bin lira bütçemiz varsa bu bütçe aralığında hangi araçlar bakılabilir? Baktığımız araçlarda nelere dikkat edebiliriz? Birkaç örnekte araştırmaya başladım, incelememi gerçekleştirdim. Size onunla ilgili elimden gelince tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Doların düşüşü 20 Aralık'tan sonraki müdahalede doların düşüşünün otomobil piyasasına özellikle küçük rakamlı araçlarda yansımadığını ben gördüm. Belki tamam büyük araçlarda bağımsız bir şekilde döviz kuruna bağlı ama otomobil piyasasına bağımsız bir şekilde bir artış vardı. Fahiş bir artış vardı. Yani şöyle söyleyeyim, sıfır otomobillerle ilk 10 yaş aralığındaki 10 yaşla 0 arasındaki otomobiller bu kur ve kura bağlı hareketlerden çok ciddi oranda etkilendiler. Artı ve eksi yönde dalgalanma oldu. Ancak düşük bütçeli arabalarda yani 65, 85 bin, 100 bin liralık bütçelerde çok fazla bir etkilenme olmadı. Hala burada bir yükseliş devam ediyor. Özellikle bu tarz araç bakanlar için ellerini çabuk tutmalarını ben tavsiye ederim. Ne açıdan ellerini çabuk tutmalarını tavsiye ediyorum? Evet doğru, bu arabaların fiyatları durmuyor. Fiyatlar yükseliyor. Düşüş de olmadı. Beklenen düşüş yaşanmadı. Ancak piyasa sakin olduğu için şu anda alıcının eli kuvvetli. Yani piyasa sakin olduğu için çok hızlı araç satılmıyor bu dönemde. Bu araçlar şu anda alım için uygun dönem, pazarlık için uygun dönem. Biraz da alıcının elinin kuvvetli olduğu alış alternatiflerini gözden geçirebileceği bir sezon döneme girdik. Bu böyle tahmin ediyorum ki Mart'a, Nisan'a kadar kademeli şekilde azalarak devam eder. Sonra yine söz satıcının ve piyasanın olur diye düşünüyorum ben. Bu tavsiyeyle başlamış olayım. Şimdi ilanları inceleyelim. 85 bin 100 bin lira arası alınabilecek arabalarda bizim bakmamız gereken özellikler nelerdir? Ortalama biz bu fiyatlara 20-21 yaşıyla 15 yaş arası araba bulabiliyoruz. Yani bunların çoğu eski otomobiller açıkçası. Güncel otomobiller olmadığı için motor mekanik durumları çok önemli. İç donanımların yani klimasının özellikle çalışıp çalışmaları çok önemli. Bu tarz birkaç araç buldum. Nelere dikkat edecek? İlan profiline nelere bakılacak? Nelere dikkat edecek? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi ilk aracımız, ben 100 bin liram olsaydı İlk dikkat etmem gereken şey Japon grubu bir otomobile ağırlık verebilirdim mesela. Yani Honda, Toyota tarzı araçları tercih edebilirim. İlk önceliğim o olurdu. Çünkü bu araçlar biliyoruz ki mekanik anlamda biraz daha dayanıklı, sorunsuz. Çok fazla zamanda satıldığı için parçası bulunabilen otomobiller. Ben bir tane örnek buldum. Honda City'ye baktım. Honda City'ye neden baktım? Honda Jazz da olabilir bu arada, parantez içinde belirteyim. Bu arabaların 2004, 2005, 2006 modelleri 250 bin, 300 bin, 350 bin kilometre olanları şu anda bu fiyatlara alınabiliyor. City'ye bakma sebebim ben hep 4 kişilik çekirdek aile olarak bakıyorum. Yani bize bagaj lazım diye bakıyorum. Yoksa az kişide veya 2 kişilik küçük ailelerde yeni evli çiftler için Honda Jazz'da aktifte kullanılabilecek başarılı bir otomobil olduğunu, sevilen bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Şu anda baktığım araba manuel 2006 model bir araba. Ben aracı Zonguldak'ta buldum. 81 plaka bir otomobil baktığım araba. 81 plaka Kilis tarafı bildiğim kadarıyla. Oradan da şeye gitmiş araba. Zonguldak'a gitmiş demek ki. İşte iç aksamlarını falan kontrol ediyorum. Şöyle fotoğraflarına bakıyorum. Çok ciddi bir aşınma yok. Elinden geldiğince araç sahibi iç aksamı çekmeye çalışmış. Kliması, tuşları, direksiyon yapısını tek tek burada incelediğim zaman herhangi bir göze batan bir detay görmedim açıkçası. Yani Honda City'nin tarzı, duruşu, şekli, şemali çok beğenilmez. İtiraf etmek gerekirse elit modelleri hariç, ama standart duruşu, makyajsız kasası gerçekten çok da sevimli olduğu söylenemez baktığımızda. Ancak iş görümü evet gör 4 kişilik aile için ideal Honda'nın otomobili. Bagajı geniş bir araba. Hem boyutları çok abartılı büyüklükte değil şehir içi trafik için, hem de buna ek olarak da baktığımızda bagajı avantajlı. O yüzden Honda City ve Jazz güzel bir alternatif olabilir. İkinci alternatifimiz yine küçük araç grubu B segmente baktığımızda hyundaİ Getz diyebilirim. Hyundai Getz'lerde sağlam gaddar arabalar bunlar, kilometre yapsa da düzgün bakım gördükten sonra bana mısın demeyen arabalar. Motorları kuvvetli otomobiller. Hyundai Getz'ler ikiye ayrılıyor. Baktığımızda motor yapısı olarak dizellerde ve benzinlerde ikiye ayrılmakta. İlk seride 1.3 benzinli motor var. İkinci seride 1.4 benzinli motor var. İlk serideki 1.3 motor GLS diye geçer genellikle 82 beygirdir. Sonraki motorlar 1.4 Dodge motorda 97 beygire çıktı araba baktığımızda benzinli versiyonlarda. Biz peki bunun bir de dizeli var. Dizelleri tartışma konusu. Dizellerde 1.5 motor, yine 1.5 motor şeklinde üretime devam etti. İlk 1.5'te 82 beygir 3 silindirli motor var. İkinci seride yine 1.5 söylediğim gibi 90 beygirlik 4 silindirli dizel motor var. Bir de 110 beygirlik olduğu söylenmekte. 110 beygirlik Accent Era'da kullanırlar ama Getz'lerde 110'luk olarak geçebiliyor. 110'luk bulunabiliyor baktığımızda. Ben bununla ilgili çok ufak bir tüyo vereceğim size. Bu tüyo önemli bir tüyo. Belki bugüne kadar duymamışsınızdır. Şöyle baktığımda ilanla alakalı. Eğer aracın arka şeye yapın, ilanlarda şuna bakın. Tabii çıkma tamponu takılmadıysa, takılsa bile bence ayarlayamaz onu. Arka tarafına geçin Getz'lerin. Eğer arkadaki sis farı, tampondaki sis farı ortadaysa bu yeni tip motordur. Hem benzinde hem de dizel için söylüyorum bunu. Ortadaysa arkadaki sis farı tamponda tam ortada duruyorsa bu araba benzin ise 1.4 yeni tip motordur. Dizel ise de 1.5 4 silindir yeni tip motordur. Motordan belki anlamayabilirsiniz. Yani orada silindir hacim farkı var mesela. 12 valve derse eskidir, 16 valve derse günceldir gibi ama ben valve'den anlamam. Yani ben ilk defa araba alacağım. Dışarıdan baktığımda ben bunu motoru açmadan nasıl anlarım derseniz arkadaki tampondaki o detay önemli bir detay size. Bu güzel bir tüyodur. Bilginiz olsun. Eğer ki araba tamam ortada değil, sen nerede duruyor eski nesilse sol tarafta durur. Yani tamponun altında yer alan sis farı, kırmızı ışık diyeyim ben size. Sis farı derken onu kastediyorum. O sol köşede durur. Oradan anlayabilirsiniz. Bu arabanın püf noktasıdır. Bunu öğretmiş, yani bildiğim kadarıyla size bunu paylaşmış olayım. Bu değişmez kuraldır. Bu arabalarda nelere dikkat edecek ona gelelim. Dizel otomobil buldum ben bir tane. 2010 model 94.500 lira istenmekte. 201 bin deniyor. Ya bu arabada şuna dikkat edin. Bu arabanın %85'i kilometresi düşürüldü. Bakın %85, hatta %90'ın kilometresi oynandı. Yani 2010 model bu araba 12 yaşında. 12 yaşında bir araba 200 bin kilometre. Bu arabalar için bu kilometre hiçbir şey. Yani hiçbir şey bu kilometre.
Yıllar evvel de benim arkadaşlarım aldığında bu arabalar bu kilometre zaten 2012-2013'lerde yapmıştı aslında birçoğu. Burada alırken düzgün doğru kilometrede arabayı bulmaya dikkat edin. Bu arabaların beynine cihaz bağlanarak kilometre görülmüyor, onu söyleyeyim öncelikle. Bu da zaten düşürenler biliyorlar. Öyle çok gelişmiş kapasiteli beyni yok bu arabanın. Eski nesil bir otomobil bu. Orada görünmez beyinden. Vize kayıtlarına bakmak lazım. Vize kayıtlarına son 2-3 yıl veya 2-3 vize geldiği için orada kaçabiliyor açıkçası. Bu arabaların durumuna çok dikkat etmek lazım. Kilometreyle alakalı düşürülme olayı çok yüksek oluyor. Ama düşürülmediyse de gaddar sağlam araba. Yakıt ekonomisi sağlar, performans verir. Çok çok da masraf çıkaracak bir araba değil. Hyundai Getz'lerde 90 bin 95 bin bandında ideal otomobillerdir. Bu araba 2010 model, fiyatı uygun yazılmış. Biraz uygun tutulmuş açıkçası 201 bin kilometrede bir arabaya göre. Ama genel olarak daha düşük modelleri bu fiyatları bulabiliyorsunuz. Belki de bu fırsat aracıdır, yakından görmek lazım. Geçtik. Aynı fiyatlara şöyle bir 83 bin liraya ne bulabiliriz? Biraz daha rakamı minimize edelim dedik. Seat Toledo bulduk. Volkswagen üretimi bir Seat bu. 2004 model bir otomobil. 1.6 motor var üzerinde, 105 beygir bu motor. Volkswagen Bora'dan gelen motor. Altyapı olarak zaten Volkswagen Bora'yla benziyor. Toledo çok da bence dizayn tasarımda hoş bir araba. Şöyle oturaklı duruyor. Araba olarak duruyor baktığında şeyle alakalı. Alman grubu biraz daha alt takımı falan konforlu açıkçası. Konfor odaklı gidenlere tatmin edebilecek düzeyde altyapıya sahip bir araba. Motordan çok korkulacak bir şey yok. Parçalar bulunabiliyor. Açıkçası arabayla alakalı, motorla alakalı, mekanikle alakalı. Bora ve diğer Volkswagen grubu arabalarla altyapısı ortak kullanılan bir otomobil. Bu da avantajlı bir araç. 83.900 lira yazmışlar 2004 modele. Yeni bir ilan bu. 1 Ocak tarihine girmiş. Yeni girmişler. Bu araç mesela bakılabilir. Yani veya bu tarzdaki araçlar bakılabilir. Birkaç parça değişen var söylediğim arabada. İki parça değişen olarak beyanda bulunmuşlar. Bu tarz 80 bine, 85 bine 2004 model Alman menşeli, Alman çıkışlı bir otomobil bulmak bence oturaklı ve güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim. Tercih edilebilir olduğunu söyleyebilirim. Bakın işte 2004'ten 2000'e geldik. Opel Astra 2000 modele 95 bin lira istemişler. Rakam yüksek mi? Rakam yüksek olması gereken 85 bin bandında. Ben sadece Opel Astra'yı incelemek için bunu açtım. Bir de bizim aralığımıza giriyor. Yani 80 bin, 85 bin, 100 bin aralığına giriyor. Bu araba 95 bin liraya alınmaz. Bu rakam yüksek. 2000 model bir Opel Astra'dan bahsediyoruz. Eski kasa bir Astra'dan bahsediyoruz. Astra G kasa bu. Bu araba için yüksek bir rakam olduğunu söyleyebilirim. Ancak 85 bin 90 bin aralığında düzgün versiyonlarını bulmak kaydıyla bakılabilecek bir araba. Çünkü iç aksamları, oturaklığı gerçekten düzgün bir araba. Yani o yıllarda üretilmiş güzel arabalardan biri. Koltuk yapısı falan çok güzel arabanın. Zaten o yıldaki üretilen Opel Vectra B ile hemen hemen aynı iç dizayna, tasarıma sahip. Vectra B halbuki bir üst segment otomobildir baktığımızda ama aynı şeyleri kullanmışlar. Kaliteden ödün vermemişler. Elektrikli ayna, klima gibi özellikler, yan koltuk airbagleri var mesela bu arabada. Fonksiyonel direksiyon gibi özellikler var arabada. Gayet hoş özellikler bunlar. Baktığım ilanla alakalı şöyle bir problem var. Arabanın rakamı dediğim gibi biraz yüksek. Bir de benim en sevmediğim konu. Nedir benim en sevmediğim konu?
Araçla ilgili her şey övülerek yazılmış. Tabii ki öyle olacak. Sonuçta insanlar malını satıyorlar. Klimasında bir sorun var, çalışmıyor. Baktırmadım diyor. Klimaya baktırmamış. Ne zaman almış arabayı? Araç 7 aydır bende. Bu ne demek? 7 aydır bendeyse bu araba. Ben bunu 2 Ocak'ta ilan vermişim. Demek ki bu araba Mayıs ayında bendeydi. Yani 7 ay geri gitme, Mayıs ayında bende oluyor bu araba. Demek ki ben bu arabada Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos gibi yılın en sıcak 4 ayını, 7 ayın 4 ayını ben bu arabada binerek geçirmişim. Hiç kimse kusura bakmasın, 40 derece havada klima çalışmıyor, baktırmadım diye olmasa. Hele ki 7 ay, 7 aylık araba yeni alıyorsun. İşte klima çalışmıyordu beyefendi. Öyle satıyoruz. Sen de öyle alıyorsun. Klimaya baktırmadan binmeye devam etsin. Böyle bir şey yok yani. Kimse yaz ayında ben baktırmadım. Yalan bir kelime. Onu direkt olarak söyleyeyim. Klimasında sorun var, çalışmıyor, baktırmadım. Baktırmışsındır, fiyat seni aşmıştır. Yaptırmamışsın. Onu dürüst bir şekilde söylemen gerekiyor bence. Ben buna çok takılıyorum. Çünkü dürüstlük yok burada. Dese ki halbuki ben baktırdım, maliyetli bir şey dese anlarım ben onu. 7 aydır ben de aktif kullanıyorum deyince burada kendini ele vermiş dostumuz. Dese ki ben bu araba işte Kasım ayında aldım, birkaç aydır bende falan dese inanırdım. Yani sıcak havalar sıcak olmadığı için baktırmadı, ihtiyaç olmadı ama bütün yazı sen nasıl geçirdin diye adama sorarlar. Geçtik. Fiyat olarak biraz yüksek Opel Astra 85.090 bandına bakın. Bu arabalarda nelere dikkat edecek? Bu arabalarda hararet problemi çok yaygın görünen bir problem. Silindir kapak testinin mutlaka yapılması lazım. Conta testinin yapılması lazım aracı almadan önce. Ve yağ yakma olayı %85'inde var, %80'inde var. Motor durumu, yeni mi yapılmış, yapılmamış mı? Buna bakılması gerekiyor. Bununla ilgili bir açıklama yapmışım bu ilanda. Bu arabayı alacak olsak bakalım. Yok, neler yazmış hemen okuyalım. 4 cam otomatik, elektrikli aynalar, çelik jant, MP3 falan filan, 200 liralık teyp var üzerinde. Her türlü özelliğini yazmışlar. Kol dayama, airbag sorunsuz, LED var, LED far koymuşlar arabaya falan filan. Tramer kaydı yok. Muayene 2023, tüp tabi otomatikman tüp tankı değişmiş. Yağ filtre bakımları yeni. 300 lira para harcamışlar arabaya. Marş dinamosu, marş motoru değişti. Mecburiyetten yapılmış bir bakımdır. Devir daim termostat yenilendi. İşte buradaki tehlikeli noktalardan bir tanesi devir daim termostat yenilenmesi. Hemen mi fark edildi yoksa araba hararet görüp susuz kaldıktan sonra mı fark edildi? Bu çok önemli bir konu. Dediğim olay buydu işte, silindir kapağın problemli olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Silindir kapak problemi motora yansır. Motordan da silindir kapak sadece onların görse yağ yakmaya kadar gider bu araba. Bu arabaları alırken Opel grubuna bakarken o yıllardaki arabalarda dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi. Hızlı hızlı size 1, 2, 3, 4 model anlattım. Şimdi 5. modele geçiyorum. Toyota Corolla. Japon'la başladık. Japon'la bitiriyoruz. 2001 model 1.6 motor. Önlerde bu Terra, Luna, Sol diye geçen model. Farlar hani böyle yuvarlak farları olur. Onun şeyi, makyajlısı. Yuvarlak farın üzerine bir far daha geldi, kapak geldi. Makyajlısı 2001. Ben bu arabanın otomatiğini kullanmıştım yıllar evvel. Sorunsuz bir otomobil. Tabii kullandığımız yıllarda bizim araba 100.000 kilometredeydi. Sorunsuz, hatasızdı yani. Yağ gibi gidiyor. Şık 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 vites atışları. Motorda hiç ses yok. 1.6 motor da bu araba yakışıyor. Yani bu arabalar hafif arabalar ve şey arabalar. Çabuk süzülen arabalar yetiyor. Sorunsuz. Tek problemi, dezavantajı Türkiye yollarında biraz yere yakın otomobiller bunlar. Ona rağmen efsane kasa da öyleydi. Bir önceki kasası da öyleydi. Ona rağmen yine de çok tutuldu. Memleketin her noktasında kullanıldı. Biraz onun dezavantajı olmasının dışında hiçbir dezavantajı yok. Çok güzel bir otomobil. 2001 model bir araba 94 bin Lira istenmekte. İkilemde kalsam Opel Astra mı Toyota Corolla mı aynı fiyat olsa. Astra'nın içi oturaklığı, doluluğu böyle daha tok tok bir araba. Ama Toyota'da daha sorunsuz olduğu için şöyle bir ikilemde kalır. Tercih yaparken zorlanırdım. Hangisi olacağına çok ince eler sık dokurdum. İkilemde kalırdım açıkçası. Bu araba eğer kilometresi doğruysa 191 bindeymiş verdiğim ilan ki düşük bir kilometre. Ona çok dikkat etmek lazım araştırma konusunda. Araba temiz mi? Evet temiz. Yani bu araba bu kilometre olur mu? Olabilir. Düşük bir ihtimal olsa da olabilir. Kesinlikle olamaz, mümkün değil diyemem. Çünkü arabayla ilgili herhangi bir şey etüt etmedim. Yakından görmedim. Genel olarak diri görünen bir araba. 94 bin lira bu arabaya verilir mi? 90 bin lira rakamlar bu arabaya verilir. Özelliklerine bakalım. 2001 model arabamız. 1.6 VVTi motor. Güzel motor. Bir de bunların 1.4 motorları var. Onu tavsiye etmiyorum. 1.4 motorları. 1.3 motorları var. Yuvarlak farda. Tavsiye etmiyorum. 1.6'sı ideal. Bakımlı, temiz, benzin LPG'li, 191 bin kilometre. Klima aktif. Ne güzel. Hasar kaydı 1700 lira. Gayet güzel. Şimdi diğer arabayı mı alırsın? 90-95 bin liraya verip kliması çalışma ne olduğu belli değil. Bu arabayı mı alırsın? Tabii ki bu arabayı, ikisini kıyaslarsak bu arabayı tercih edebiliriz. Şase, bagaj, havuzda işlem yok. 4 cam otomatik gibi özellikler yazılmış. Bu araba da ideal bir araba. Yani 90 bin bandında alınabilecek araçlar özetlersek küçük B segmentte yeni model arabalar Honda City, Honda Jazz, hyundaİ Getz tarzı arabalar, orta kademede Seat grubu otomobiller, güzel idare otomobiller. Ben Almancıyım işte Opel olsun derseniz Opel Astra olabilir. Japon'la başladık, Japon'la bitirelim dedik. Toyota Corolla'da bu kasası, Soul kasası da ideal arabalardan bir tanesi. Elimden gelince bilgileri vermeye, detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. 85 bin 100 bin bandını inceledik bugün ve ne tavsiyesinde bulunduk? Araba fiyatlarında küçük rakamlarda, düşük bütçelerde düşüş yok. Alım kararınızı fazla geciktirmeyin tavsiyesinde bulunduk. Hazır yeni yılda girdi, vergisi de çıktı. Genelde vergiyi tabii ki anlaşmaya bağlıdır ama satıcı ödüyor. Yani borçsuz satmak zorunda olduğu için arabayı. Dediğim gibi pazarlığın satış şeye bağlı. Mesela siz 90 bindeki arabayı 80 bin lira alıyorsanız artık orada satıcıya sen ödeyeceksin dediğinde satıcı hayır artık onda sen karşıla diyebilir. Burada tabii ki bu pazarlığa kalmış ince nüanstır ama genellikle olay nedir? Arabayı borçsuz teslim etmek olduğu için satıcılar ödüyor vergileri. Hadi vergi avantajı da satıcıya kaldı, alıcı için söylüyorum. Bence güzel zamanlar, alım için ideal zaman. Bu ara alım düşünüyorsanız çok fazla geciktirmeden söylediğim arabalara, modellere bakarak olumlu bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Sorularınız olursa sormaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplamaya çalışırım. Umarım aradığınız arabayı, aradığınız özellikteki arabayı bulabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Bizleri desteklemeyi unutmayın. Sizin beğenileriniz bizler için önemli. Kanalın devamlılığı açısından beğenilerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.